Hepinize selam arkadaşlar. Ben Emre, bugün Minecraft mod tanıtımı çekeceğiz. Bölüm 1 arada. Atma lütfen. Mod böyle 10 like olursa paylaşacağım. Yani bakın. Eliniz boşken, lan bir mesaj atma. Eliniz boşken bu şekildesiniz. Karanlık mı? Ya. Modun adı Dynamic Light. Elinizde var, meşale varken aydınlatıyor. Bakın tekrar. Bu videoya 10 like gelirse modu linkini vereceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bye bye.